Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna Savaşı uzadıkça cephede işler karıştı. Rus komutan kendi askerlerini havaya uçurdu. Ukrayna'da on aydır süren savaş, kış aylarının da gelmesiyle giderek daha da zor bir hal alıyor. A B D'nin önde gelen gazetelerinden New York Times'a konuşan bir Rus askeri, Ukrayna'da savaşan bir Rus tank komutanının tartışma yaşadığı askerlerin bulunduğu bir kontrol noktasını havaya uçurduğunu, Rus ordusunda bu olayların çok sık yaşandığını anlattı. Rusya'nın Ukrayna işgalini neredeyse on ayı geride bırakırken, iki taraf için de cephede durum giderek ağırlaşıyor. A B D'nin önde gelen gazetelerinden New York Times, Rus ordusunda son dönemde alınan yenilgiler ve zorlu savaş koşulları nedeniyle morallerin çok bozuk olduğuna ilişkin kapsamlı bir habere imza attı. Haberde morali sıfırlanan Rus askerlerinin birbirine girdiği yönündeki tanıklıklar da dikkat çekti. Bir Rus komutan, Ukrayna'da savaşan bir tank komutanının diğer askerlerle yaşadığı tartışma sonrası düşman safları yerine Rusya'ya ait bir kontrol noktasını havaya uçurduğu bir olaya tanıklık ettiğini anlattı. Bu tür olayların Ukrayna'da savaşan Rus ordusunda sık yaşandığını savunan Fidar Koabeyev isimli asker, Zaporijya kentindeki olayda komutanın tankı tartıştığı Rus askerlerinin üzerine sürerek kontrol noktasını patlattığını aktardı. Ukrayna'da drone operatörü olarak görev yapan ancak bir süre önce ülkeden kaçan Kovabaev, cephede bu tür olaylar hep yaşanıyordu diyerek bu olayın yaşandığı yaz aylarında Rusya cephesinde büyük krizler meydana geldiğini ifade etti. New York Times olayın Rusya içerisinde yaşanan kaosun göstergesi olduğunu yazdı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.